Saygı duyulmak, itibar sahip olmak ve yükselmek için Yusuf Suresinin elli dördüncü ayetinin son kısmını yüz bir kez okuyabilirsiniz. Ardından Ya Aziz, Ya Celil, Ya Malik esmalarını bin bir kez tekrar edin. Dilerseniz bu okumayı ebced değeriyle de yapabilirsiniz. Sabah veya yatsı namazından sonra bu ayeti ve esmaları okuyabilirsiniz. Öncesinde en az üç kez besmele çekin. Ardından üç defa salavat getirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ardından dua ve esmaları okuyabilirsiniz. Düzenli okundukça çevrendeki insanların sana karşı ciddiyeti, saygısı ve güveni artar. Dualar, davranış ve duruşla birlikte etkisini tamamlar. Sözünde durmak, adaletli olmak, fazla konuşmamak, dinleyici olmak bu enerjiyi güçlendirir. Allah'ım beni küçültme, zelil eyleme, izzetini ve vakarını üzerime giydir. İnsanların kalbinde bana karşı saygı ve güven duygusu yarat, sözümü dinlet, niyetimi hayır eyle, sen azizsin, celilsin, yücelik yalnız sanadır. Amin.